Evet efendim, konuğum Simin Bıçakçıoğlu, Türkiye Ralli Sınıf 5 ve Bayan Pilotlar Birincisi.
Evet.
Olup da, bir de güzel olup da nasıl oluyor hayat böyle ha? <laughs> Haksızlık ama ya.
Güzel oluyor. <laughs> Estağfurullah.
<laughs> Tebrik ediyorum. Ne güzel, ne güzel.
Teşekkür ederim.
Şimdi önce biraz bir bu spordan söz edelim ve bu sporda kadın olmaktan söz edelim. Nasıl bir spordur?
Ralli gerçekten çok uzun soluklu, sabır isteyen, ciddi bir eğitim isteyen ve hayattan biraz fedakarlık etmenizi gerektiren bir spor.
Hı hı.
Genelde erkeklerin domine ettiği bir spor. Çünkü fiziksel güç çok önemli ve otomobillerle biliyorsunuz bizim kültürümüzde bayanlar çok haşır neşir değildir.
Evet, evet.
Dolayısıyla erkeklerin çok daha baskın olduğu bir spor.
Hı hı.
Tabii erkeklerin yoğunlukta olduğu bir sporda bayan olarak başarılara imza attığınızda bu çok farklı bir haz, farklı bir duygu.
Hı hı, hı hı.
Dolayısıyla
Peki biz nasıl başladık sevgili Simin? Ne zaman oldu?
bir
Nasıl özendik bu spora?
aslında ben ülkemizde ralli yapıldığından bile açıkçası bir haberdim. Çünkü çok fazla ilgilenmiyordum, ilgi alanıma girmiyordu. Otomobilleri çok seviyordum ama daha pist yarışlarıyla ilgileniyordum.
Hı hı.
Bir aile dostumuz sayesinde girdim ben bu işe. Annem ve babam çok istedi.
Yaş kaçtı o zaman?
17 yaşındaydım.
Hı hı.
<clears throat> Ailemin daha ehliyetim yok falan.
Henüz daha yeni yeni 18'de ehliyet alacağız.
Evet.
Evet.
Ondan sonra ailem arabalara çok, otomobillere çok meraklı olduğumu gördükten sonra böyle bir yola sevk ettiler beni. Hep böyle küçüklüğümden beri sporla iç içeydim aslında onların sayesinde.
Hı hı.
Biraz tabii burada ailelere de büyük bir rol düştüğünü düşünüyorum.
Hı hı hı.
Onların yönlendirmesiyle başladım çünkü. Hani onlar beni bu işin içine sokmasaydı giremezdim muhtemelen.
Doğru, doğru. Nasıl bir eğitimden geçiliyor?
Şöyle, ben pistle başladım yarışmaya.
Hı hı.
2 yıl boyunca pistte yarıştım. Daha sonra motor sporlarının farklı branşları var, disiplinleri var. Tırmanma ve otokros yaptım.
Hı hı.
Daha sonrasında rally'e adım attım. 2,5 yıldır yaklaşık rally yapıyorum.
Evet.
Nasıl başlamak lazım? Tabii ki eğitim almak lazım. Her işin başı eğitim diyoruz. Rally'de de motor sporlarında da böyle.
Hı hı. Tabii.
Eğitim almaktan da önce hatta yarışlara gelip bizleri izleyip yarışçılarla biraz iç içe olup otomobilleri tanıyıp bizlerle beraber olduktan sonra daha sonra eğitim seminerlerine, uygulamalı eğitimlere katılabilirler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve daha sonrasında bu spora başlayabilirler tabii ki.
Harika. Kimleri örnek aldın sevgili Simin sen bu yolda?
Bizim ülkemizde tabii ki çok başarılı pilotlarımız var.
Hı hı.
Benim en beğendiğim, en takdir ettiğim pilotlardan biri Yağız Avcı. Hep onu söylüyorum ben. Hem duruş olarak hem de spor başarıları açısından geçtiğimiz sene Doğu Avrupa şampiyonu oldu. Ülkemizi çok güzel bir şekilde temsil etmişti.
Hı.
Türkiye şampiyonu Üst üste 3 yıl Türkiye şampiyonu oldu. Çok başarılı bir pilot.
Ama senin de ödüllerin var ama onlardan da bahsedelim.
Benim de var. <laughs> Tabii ben de geçen sene Türkiye Bayanlar ve Sınıf 5 birincisi oldum.
Hı hı. Ne demek bu sınıf 5?
Şimdi sınıf 5 otomobiller kategorilerine göre sınıflandırılıyor.
Hı hı.
Motor hacimlerine göre. Sınıf 5'te iki çeker bir otomobille yarışıyorsunuz. Yaklaşık 230 beygir, 240 beygir kadar.
Hı hı. Hı hı.
Ve çok zor bir otomobil, geçtiğimiz yıl yarıştığım bir otomobil. Erkeklerin bile biraz böyle çekinerek bindiği bir otomobildi. Dünyada da bu otomobille daha önce bir seri yarış takip etmiş hiçbir bayan pilot olmadı.
Hı.
Bu konuda da bir ilke imza attık.
Vay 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 vay. Bravo, harika.
Bu şekilde bu sene de hem Türkiye Şampiyonası yapıyoruz. Bu sene 4 çeker bir otomobile geçtim.
Hı hı. Hı hı.
Bu sene hem Türkiye Şampiyonası hem de Balkan Rally Şampiyonası'nda boy göstereceğiz inşallah.
Harika, harika.
Ülkemizi güzel bir şekilde temsil etmeyi hedefliyorum.
Şimdi tabii benim de tanıdıklarım vardı erkek arkadaşların arasında bu işleri yapan. Onlar şeyde daha kontrollüydüler. Şehir trafiğinde çok kontrollüydü. İnsan zannediyor ki hani orada böyle basacak, geçecek arabaların arkasından böyle geçe geçe aralarından uçacak gibi geliyor.
Hı hı.
Ama farklı bir şey değil mi? Yani buna çok dikkat etmek gerekiyor. Gençlere özellikle neler söylemek istersin diye vurgulamak istedim.
Tabii ki biz, yani ben bu spora başladıktan sonra özellikle arabaya biner binmez ilk yaptığım şey emniyet kemerimi takmak.
Hı hı.
Yola çıktığım zaman kesinlikle hani trafik kurallarına en doğru şekilde riayet ederek seyir halinde olmak ve yani o hani dediğiniz gibi işte makaslara girmek ya da yanlış hareketler yapmak, bunlar hiçbir şey kazandırmıyor size. Aksine hem sizin hem de çevrenizdeki insanlara bir zarar veriyorsunuz.
Marifet değil, kesinlikle. Aynen öyle. Ne güzel kural dedin. Rally'nin de kendine göre çok sıkı kuralları var.
Tabii ki. Tabii ki.
Nelerdir o kurallar? Nasıl olur onların yarışları?
Mesela zaman kuralımız en önemlisi. Herkes kendi otomobilinin belirlendiği saatte her pilot işte kapalı parkta olması gerekiyor. Otomobilini alması gerekiyor. Startta zamanında start alması gerekiyor.
Hı hı.
Zaman kısıtlamaları, yani zorunlulukları var ve daha birçok işte güvenlik önlemleri alması gerekiyor.
Evet.
Bütün güven, yani işte kaskı, hansı, boyunluğu, bütün kıyafetleri, yanmaz içlikleri olması gerekiyor.
Nedir o güvenlik önlemleri? Hı
Otomobili aynı şekilde roll cage dediğimiz güvenlik boruları vardır otomobilimizin içinde.
hı hı hı.
Onların hepsinin homologe olması gerekiyor. Ve bütün otomobilin tabii ki homologe olması gerekiyor.
Hı.
Yani bütün güvenlik önlemlerimizi aslında alıp bu sporu yapıyoruz. Hani motor sporları hep tehlikelidir derler. Evet, tehlikelidir ama hani yolda yürürken başınıza bir saksı da düşüp <laughs> ölebilirsiniz. Yani bu tarz şeyleri de görüyoruz burada.
Yani şimdi kurallarına uymak çok önemli işte, değil mi?
Tabii kurallara uyup siz önleminizi aldıktan sonra gerisi zaten
Hı hı.
Hı hı.
Şansa kalıyor yani.
Şansa kalıyor. Peki bu hani futbolda bu fair play olayı vardır ya, eminim her spor dalında da var.
Hı hı.
Burada centilmenlik nedir? Yani bu işin kuralı, saygı, etiği nedir bu işin?
Hı hı. Nedir? Tabii ki birbirinizle yardımlaşmak en önemlisi, birbirinize saygı göstermek ve yarış esnasında başınıza birçok şey gelebiliyor ve yanınızdan mesela bir arkadaşınız kaza yapabiliyor.
Hı hı.
Tabii ki onun yanından geçerken eğer yarış durmamışsa devam ediyorsunuz siz yarışınıza ama eğer yarış durdurulmuşsa orada durup ona yardım etmek, sizden gerekiyorsa bir malzemeyi ona vermek mesela bu tarz bir şey.
Hmm.
Ama eskiden yani büyüklerimiz eskilerde bu ralli sporunun şövalyelik ruhuyla yapıldığını söylerlerdi.
Hmm.
Şimdi açıkçası çok fazla öyle bir dönemde olduğumuzu düşünmüyorum. Ben ama biz gene gençler olarak bir şekilde
Niye öyle düşünmüyorsun? Biraz daha mı şeyden saptı biraz?
biraz daha insanlar, evet, biraz daha kendi gailelerine düşüyorlar. Biraz daha hani
Bir şova mı döküldü olay biraz artık yoksa?
bu işi daha böyle hırsa döküyorlar. Aslında bir yerde hepimiz spor yapıyoruz ve sporun olması gerektiği çerçevenin haricinde bir insanlık boyutu var işin.
Hmm.
Birbirine sevgi ve saygı boyutu var.
Aynen öyle.
Yani kimse birbirini sevmek zorunda değil ama mutlaka saygı duymak durumunda diye düşünüyorum.
Aynen öyle.
Dolayısıyla ben korumaya çalışıyorum kendim nacizane bu ruhu.
Hı, kesinlikle.
İnşallah diğer arkadaşlarım da aynı şekilde korurlar.
Ne güzel. İşte böyle bu zaten bu ruhta olanlar başarıyor. Bu bir tesadüf değil diye düşünüyorum Semin'cim. Bu ruhu benimseyenler, hayatta bu yolu seçenler hakikaten istisnasız başarılı oluyorlar. Seni de tebrik ediyorum böyle olduğun için. Başka sporlarla da ilgileniyor musun?
Hı hı.
Motor sporları dışında?
Motor sporları dışında ben küçüklüğümden beri hep voleybol, jimnastik, tenis, okçuluk, binicilik birçok sporla uğraştım.
Sporcuyum diyorsun yani.
Kimi zaman milli takım antrenörleriyle çalıştım, kamplar yaptım ama hep böyle sonu gelmedi. Hep bir şekilde ya okulum, saatim uymadı vesaire bir problemim oldu.
Ya da demek ki burada noktalanacakmışsın.
Ya da evet, burada noktalanacakmış. Ama bunun dışında da bu arada yine biniciliğe devam ediyorum.
Hmm.
Önümüzdeki sene de inşallah onun müsabakalarına ata biniyorum.
Harika, harika.
Evet, onu da çok seviyorum. Yani hem tek beygir hem 300 beygir böyle devam ediyoruz bir taraftan.
Çok şeker. Hem tek beygir hem 300 beygir gidiyorum diyorsun. Peki yine bir başka önemli konu. Yani bu işi böyle hakikaten şov ve eğlenceye döken gençler için söylüyorum. Aman aman dikkat. Günlük yaşantın nasıl? Uyku düzenin nasıl? Yani bu çünkü dikkat çok önemli, konsantrasyon çok önemli değil mi?
Tabii ki doğru, doğru.
Ben gençken yapardım, ödüllerim var. Oradan biliyorum <laughs> dermişim. <laughs> Evet. Nasıl geçiyor bir günlük hayatın?
Şimdi tabii ki bu işimin haricinde kendi iş hayatım da var.
Hı hı.
Dolayısıyla zaten sabah 8, akşam 5 böyle bir İş hayatım var ve sonrasında zaten çok geç yatamıyorum. Yani çok geç yatmıyorum.
Hı hı. Müsabakalara hazırlanırken nasıl bir döneme giriyorsun?
Müsabakalara hazırlanırken de yine dediğim gibi vakitli kalkmaya çalışıyorum. Mutlaka hani çok geç olmadan kalkıyorum. Akşamları yatarken de gerçekten 11'i geçirmiyorum.
Hı hı. Hı hı.
O şekilde yemek çok önemli. Bizim özellikle son bir hafta kala yarışlara, son 1-2 hafta kala çok dikkatli besleniyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani etimizi, tavuğumuzu.
Sağlık kontrollerinden mutlaka geçiyorsunuz değil mi? Göz ve kilo, ağırlık bunlar hepsi önemli değil mi?
Tabii, tabii onlara mutlaka baktırıyoruz. Onun dışında da yemek düzenimiz, uyku düzenimiz ve onun dışında bir de sosyal çevreden biraz uzaklaşmak durumunda kalıyoruz son bir iki hafta kala.
Hı.
Çünkü konsantre olmak çok önemli bir şeye, yani yapacağınız işe ve o hafta sonu yarışa odaklanmak adına biraz sosyal şeylerimizden ödün veriyoruz.
Odaklanmak değil mi? Hı hı. Hı hı.
Onun dışında da başka bir şey yok.
Evet. Peki biraz böyle bir Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu'nda böyle bir kaos var gibi bilgiler vermişsin. Nedir canını sıkan, nedir, senden bilgiler alalım.
Evet. Federasyonumuz bu sene yeni göreve gelmişti Aralık ayında Demir Berberoğlu yönetiminde. Fakat eski federasyon tarafından bazı delegeler bu yönetimin doğru işler yapmadığını ve görevden alınması gerektiğini düşünüp bazı imzalar topladılar. Daha doğrusu bir genel kurul çağrısı yaptılar. Yani tekrardan başkan adayının seçilmesiyle ilgili. Demir Bey de istifa etti bu imzalar toplandıktan sonra. Dolayısıyla da spor şu anda 2-3 tabii ki gene federasyonun başında şu an birileri var. Onlar tarafından yönetiliyor ama Temmuz ayında bir genel kurul çağrısı yapıldı. Bu da kabul edildi. Geçmişten gelen birileri yine aday oldu. Metin Çeker ve Ercan Kazaz.
Ya bunlar sanıyorum iç işler. Bunu istersen şey nasıl etkiliyor bu sizi?
Bunlar tabii iç işler.
Ha.
Bunların bizi etkileme şeyi, bizler aslında gençler olarak biraz artık eski olandan ayrılmak istiyoruz.
Hı.
Yani yenilikler yapmak istiyoruz.
Ne tür yenilikler bekliyorsunuz federasyonda?
Yeni şeyler yapmak istiyoruz. Yani otomobil sporlarında sporcuya çok fazla önem verilmiyor.
Hı.
Çok fazla sporcunun söylediği kale alınmıyor. Alınmadı bugüne kadar.
Sporcu ne söylüyor ve ne olmasını istiyor?
Yani sporcu bir kere en başta bir sporcu birliğinin olmasını istiyor.
Hı hı.
Delegelerin, ehliyetsiz insanların benim başkanımı seçmesini ben kendi şahsım adına istemiyorum.
Anladım. Hı hı.
Mesela yani sporculardan eğer oluşabiliyorsa sporculardan delegelerin olması ki bugüne kadar vardı bu ama bu seçimde centilmenlik gereği kabul edilmişti geçtiğimiz seçimde ama bu seçimde bu da iptal edildi.
Hı.
Yani sporculara yer verilmiyor.
Hı.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bu tarz birçok şey var tabii ki. Önümüzdeki günlerde hep biz de federasyonla da adaylarla da bir araya gelip konuşacağız bu konuyu.
Evet. Bence güzel bir örneksin, gençsin ve çok başarılısın ve bir kadınsın, analitik düşünme yeteneğine sahip de bir insansın. Sence neler katılmalı bu spora, bu spor dalına neler olmalı, ne tür yenilikler katılmalı?
Neler katılmalı?
Federasyondan söz etmiyorum.
Tabii genel olarak.
Genel olarak bu spor dalı nasıl zenginleştirilebilir Türkiye'de?
Şimdi insanlar, biz otomobilleri çok seven bir milletiz aslında ama otomobil kültürümüz yok. Bu otomobil yarışlarının yapıldığından bir haber olan birçok insan var.
İyi duyurmak gerekiyor değil mi?
İyi duyurmak gerekiyor, reklam yapmak gerekiyor gerekirse.
Hı hı.
Bizler hani elimizden geldiğince sporcular olarak işte sizin gibi değerli insanların davetlerine iştirak ediyoruz. Geliyoruz, anlatmaya çalışıyoruz bir şekilde.
Hı hı. Hı hı.
Sosyal medyadan duyurmaya çalışıyoruz. Ama bunların haricinde sporcuların medyaya, basına, halka tanıtılması bu sporun, bütün, yani sadece ralli de değil, bütün motor sporlarının halka tanıtılması, onun dışında sporcular yetiştirilmesi.
Evet.
Bir kere bizim en büyük eksiğimiz burada.
Hı hı.
Sporcu yetiştirilmiyor bizim ülkemizde.
Hmm.
Bizim ülkemizde işte parayı bulalım, sponsorumuzu bulalım, gidelim yarışalım.
Hmm.
Hani çocuklar yarışıyor zaten deyip ama alttan tabii gelmezse hiçbir şey olmaz.
Ama alttan gençler gelmeyince beslenmiyor tabii, değil mi? Sonu gelmez.
İşte böyle hani geçmişten gelen birçok insan hala da bu sporun içinde olur ve gençlerin önü açılmaz.
Anladım.
Dolayısıyla biz eğitim yani.
Mesaj verildi.
Eğitim istiyoruz.
Çok güzel.
Sporcuların eğitilmesini istiyoruz.
Gençlik eğitim istiyoruz diyor. Daha ne desin? Bundan daha başka bir şey değil. Eğitim istiyoruz diyor. Harikasın. Çok teşekkür ediyoruz verdiğin bilgiler için Simin Bıçakçıoğlu.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun davet ettiğiniz için.
Başarılarının da devamını diliyoruz.
Mersi.
Harikasın. Çok da güzelsin. Ne güzel.